Gezegenlerin anlamları ve doğum haritasındaki rolleri. Astrolojide gezegenler, sadece gök cisimleri olmaktan öte, insan ruhunun ve kişiliğinin farklı yönlerini temsil eden arketipsel enerjilerdir. Her gezegen, belirli bir yaşam alanını, içsel dürtüyü ve dışavurum biçimini sembolize eder. Doğum haritanızda bir gezegenin hangi burçta ve hangi evde olduğu, o gezegenin enerjisinin sizin hayatınızda nasıl tezahür edeceğini gösterir. İşte astrolojideki ana gezegenler ve temsil ettikleri anlamlar. 1 numara Güneş. En önemli astrolojik göstergedir. Özbenliğinizi, kimliğinizi, yaşamsal enerjinizi, egonuzu, bilincinizi ve yaşam amacınızı temsil eder. Hayatınızın merkezi, varoluşunuzun temelidir. Haritadaki rolü nedir? Burcunuz olarak bilinir ve temel karakter özelliklerinizi, motivasyonlarınızı ve kendinizi ifade etme şeklinizi belirler. Hangi evde olduğu ise, kendinizi en çok hangi yaşam alanında ortaya koyduğunuzu gösterir. 2 numara Ay. Duygularınızı, ruh halinizi, içgüdülerinizi, bilinçaltınızı, alışkanlıklarınızı, güven arayışınızı ve annenizle olan ilişkinizi temsil eder. İçsel dünyanızı, nasıl tepki verdiğinizi ve kendinizi en rahat hissettiğiniz yerleri gösterir. Haritadaki rolü nedir? Duygusal tepkilerinizi, ihtiyaçlarınızı ve içsel güven arayışınızı anlatır. Bulunduğu ev, duygusal olarak en çok beslendiğiniz ve kendinizi güvende hissettiğiniz alanı işaret eder. 3 numara Merkür. İletişim kurma şeklinizi, düşünce süreçlerinizi, öğrenme yeteneğinizi, analitik becerilerinizi, konuşma tarzınızı ve mantığınızı yönetir. Haritadaki rolü nedir? Nasıl düşündüğünüzü, bilgiye nasıl yaklaştığınızı ve kendinizi sözlü veya yazılı olarak nasıl ifade ettiğinizi gösterir. Bulunduğu ev, iletişimin hayatınızın hangi alanında öne çıktığını belirler. 4 numara Venüs. Aşkı, ilişkileri, güzellik anlayışınızı, değerlerinizi, estetik zevklerinizi, uyum arayışınızı ve parayla olan ilişkinizi sembolize eder. Neşe ve haz alma yeteneğinizi gösterir. Haritadaki rolü nedir? Aşık olma şeklinizi, başkalarıyla nasıl ilişki kurduğunuzu ve maddi, manevi değerlerinizi tanımlar. Bulunduğu ev, aşkı ve güzelliği en çok deneyimlediğiniz veya değer verdiğiniz alanı gösterir.
5 numara Mars. Eylem dürtünüzü, enerjinizi, tutkunuzu, cesaretinizi, cinsel enerjinizi, öfkenizi, rekabetçi ruhunuzu ve hedeflerinize ulaşma şeklinizi yönetir. İçsel savaşçınızı temsil eder. Haritadaki rolü nedir? Harekete geçme biçiminizi, öfkenizi nasıl ifade ettiğinizi ve hedeflerinize nasıl ulaştığınızı gösterir. Bulunduğu ev, en çok enerji ve çaba harcadığınız veya çatışmalar yaşadığınız alanı belirtir. 6 numara Jüpiter. Büyüme, bolluk, şans, bilgelik, iyimserlik, inanç sistemleri, felsefe ve genişleme ile ilişkilidir. Hayata karşı duruşunuzu ve nerede şanslı olabileceğinizi gösterir. Haritadaki rolü nedir? Şansı nasıl deneyimlediğinizi ve hayat felsefenizi gösterir. Bulunduğu ev, en çok büyüme, öğrenme ve fırsatlarla karşılaşacağınız alanı işaret eder. 7 numara Satürn. Sorumluluk, disiplin, kısıtlamalar, dersler, sınırlar, korkular ve olgunlaşma ile ilişkilidir. Hayatınızda nerede yapıya ihtiyaç duyduğunuzu ve nerede zorluklarla yüzleşmeniz gerektiğini gösterir. Haritadaki rolü nedir? Hayatın zorluklarıyla nasıl başa çıktığınızı ve sorumluluklarınızı nasıl yerine getirdiğinizi gösterir. Bulunduğu ev, en çok çaba sarf etmeniz gereken, sınırlarla karşılaşacağınız veya önemli dersler alacağınız alanı belirtir. 8 numara Uranüs. Ani değişimler, devrim, yenilik, özgürlük, bireysellik, isyan ve beklenmedik olaylarla ilişkilidir. Jenerasyon gezegenidir. Haritadaki rolü nedir? Bir jenerasyonun değişim ve yenilik ihtiyacını gösterir. Haritanızda bulunduğu ev, hayatınızın hangi alanında ani değişimler, beklenmedik olaylar veya özgürleşme isteği deneyimleyeceğinizi gösterir, yaklaşık 7 yılda bir burç değiştirir. 9 numara Neptün. Rüyalar, spiritülik, sezgiler, illüzyonlar, kafa karışıklığı, fedakarlık, şifa ve bağımlılıklarla ilişkilidir. Sınırları bulanıklaştıran ve idealize eden bir enerjidir. Haritadaki rolü nedir? Bir jenerasyonun kolektif hayallerini ve idealizmini gösterir. Haritanızda bulunduğu ev, hayatınızın hangi alanında idealizm, sezgisellik, belirsizlik veya kafa karışıklığı deneyimleyebileceğinizi belirtir. Yaklaşık 14 yılda bir burç değiştirir. 10 numara Plüton. Dönüşüm, yeniden doğuş, ölüm ve yeniden diriliş, güç, kontrol, derin sırlar ve tabu konularla ilişkilidir. En derin dönüşümlerin ve zorlayıcı deneyimlerin gezegenidir. Haritadaki rolü nedir? Bir jenerasyonun kolektif dönüşüm ve güç dinamiklerini gösterir.
Haritanızda bulunduğu ev, hayatınızın hangi alanında en derin dönüşümleri, güç mücadelelerini veya köklü değişimleri deneyimleyeceğinizi belirtir. Yaklaşık 12 ile 30 yılda bir burç değiştirir. Bu gezegenlerin her biri, doğum haritanızdaki konumlarına göre birbiriyle etkileşim halindedir ve kişiliğinizin çok katmanlı yapısını oluşturur. Her gezegenin anlamını ve sizin haritanızdaki spesifik yerleşimini anlamak, kendinizi ve yaşam yolculuğunuzu daha derinlemesine kavramanıza yardımcı olur.